Hepinize selamun arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün iPad mini 5 ile dedim ki güzel bir handcam videosu açalım, çekelim. Erangel'e doğru atlayalım, militariye atlıyoruz pardon. Bakalım başımıza neler gelecek arkadaşlar. Böylece nasıl oynuyorum onu da görmüş olursunuz diye böyle bir video çekme kararı aldım evet. Hala alışmaya çalışıyorum. Aha adam var. Daha hala ekrana alışmaya çalışıyorum telefondan. iPad mini'ye geçtiğim için biraz zorlanıyorum yani. Ekran büyük olduğu için. Ama tabi adamları görmek kolay olduğu için biraz keyif vermiyor değil yani. Dur yolcu. Kıçına doğru bir mermi. Şöyle bir bir adam var. Aha. Ha. Gel kardeş. Oraya lan burada. Selamün aleyküm kardeşim. nereye <laughs> İleride bayağı bir çatışma var. İnşallah kaçırmayız. Şurada bir adam vardı lan oraya gitti lan o. Aha pompalama yapıyor birileri orada. Bekle koçum ha ha. Sabret. Bu arada arkadaşlar handcam videolarımızın devamı için şöyle güzel bir like patlatmayı unutmayalım. Aha. Üst katta mı? Alt kata indi herhalde. Hop yolcu neredesin? Aha buradaymış. Arkadaşın nerede? Ola sen ne arıyorsun burada? Arkadaş da geliyor. Arkadaşın da bekle mi şunu bitirelim. Daha işimiz gücümüz var. İlerideki adamlara gitmemiz lazım. Bakayım. o 6x. Severiz. Şimdi yargı modon. Atlasana oğlum. Bak. Bak. Kaçışa bak. Bak. Arkadaşı da geldi. Bak yattı oraya. Bak bak. Yattığın son yer orası olacak birazdan. Bekle kardeşim. Tut şu bombayı. Hadi bakalım. Tut şunu ben geliyorum. Şöyle şuradan dolanırsak. Bak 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 bak. Bak. Ah, kaçmaya çalışıyor bir de. Bir araba öldürmekten daha keyifli ne olabilir arkadaşlar? Tabii ki de iki arab öldürmek. <laughs> Şurada bir adam vardı sanki bundan arkadaş ama. Arabayı da çalmamış. İyi biz çalarız o Şimdi şu son adamda da vurup Militari'yi terk etmek istiyorum artık. Bazı arkadaşlar yorumlara soruyor abi performansı nasıl ısınıyor falan diye. Son güncellemede sonra ısınmaya önceden ısınmıyordu şu an ısınıyor. Nice. Gidişine. Ama kasma yok donma kasma yok gördüğünüz gibi gayet stabil yani. Bu arada şu arabaya geçelim 7000 aboneye doğru gidiyoruz şöyle güzel bir abone patlaması yapalım abone olmayanlar lütfen abone olsun arkadaşlar aha çatışma çıktı tam benlik beni çağırıyorlar bak yettim emmi oğlu yetiştim lan nerede lan bunlar aha nereye bakıyorsun lan drop mu bekliyorsun o uçak gitti gitti o uçak ben geldim. Drop geldi. Overlockçu geldi. Halı kedi yallah kenarına. Pas pas kenarına. Ay. Ay. Ne arıyor la bu? Bak. Ah. Oğlum bunlar ne yapıyor LAN Yeni mi öğrendiniz oyunu? Ne yapıyorsunuz? Değiştirici hareketler arıyorlar bunlar. Oyunlar böyle Arkadaşlar yavaş oynamayın. Bir adam geldiyse ya siz öleceksiniz ya o adam ölecek. Yani bunun kaçarı yok. O yüzden yavaş davranmayın. Hızlı davranın. Aha. Ses duydum. Ne oluyor lan burada? Loots. okullar kapalı. Çıkın dışarıya. Redzone gelmese kafamıza iyi. Aa şu bombayı çekerse. Ne oluyor la? Dur kardeşim. Kıplaşma. Kıplaşma kardeşim deli tavuk gibi. Şu bombayı arkadaşın çekerse güzel olur. Tut kardeşim. Tuttun mu? Aha vallahi tuttu. Oh nice. içim rahatladı. Arap mıydı lan bunlar? Arabik tayyara mıydı lan bunlar? Dur bakayım. Arap'mış. Reddat geldi lan. <laughs> yarablar Araplar istemiyorum. Acayip hileciler bunlar var ya. Hadi gidelim buradan. Oo, bir drop. En sevdiğimizden Drop'ta adam olabilir o yüzden geniş alalım Dedim aha adam var Selamun aleyküm birader Paylaşabiliriz <laughs> şey, Paylaşmayı sevmedim <laughs> Oğlum bu nasıl bir atlaştı lan Arkadaşı geliyor geliyor Mükemmel bir atlaş ne lan Drop'ta ne varmış ki Gerçi drop'u almış mı? Almış. DBS çıkmış. En sevmediğim silah. Pompalı kullanırım ondan daha iyi. Yoruyun gidiyor Clyde. Evet. Malta'ya geldi gel Aha. O neydi lan öyle? Arabayı durduramadım ya. Bu arabanın frenleri zayıf arkadaşlar. Come on Imbo. Baağğhh Kuzağa düşecekti beni Aha biri geliyor arkadaşlar gel lan, gel, gel, gel. Ot mu lan bu ne lan bu Şimdi Çok güzel oldu 17 kilo oldu Bu saatten sonra Epey mi sessiz olacağız göbeller Aha bir motor geliyor bak Hemen bir bot taklidi yapalım Ben botum Botoşum Gelin buraya doğru Ondan O kadar taklit yaptık niye gelmiyorsunuz Şuradan bakalım bir Aha Aha Baağğğhh Ulan ne spray attım ben Aha Vay kundi vay. sen benim kirimi Yanlış adama yanlış yaptın acı Yanlış adama yanlış yapıyorsun Şimdi şöyle bir bakalım arkadaşlar nerede bunun Neyse Golkan'ın çocuğu olmaz diyoruz ve basıyoruz ileri doğru Ya herro ya da merro Çıkın lan dışarıya Ayıç Haram. Bismillah tövbe o neydi lan? Az kalsın gidiyordum vallaha. Oğlum bak şaka hayat yapma lan. Kaç kişiniz lan? Aha biri daha ses geliyor. Nice. Alışacağız alışacağız ya bu iPad'e. Ben bu iPad'e alışım bütün Arapları şeye bu gömeceğim. Erangel'e gömeceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. İntikamınızı alıyorum. Bunlar başka adam kalmadı herhalde ya. Bunlar bayıldı mı? Bunların öbür arkadaş bunları sattı kaçtı mı? Yoksa teleport mu çekti? Onu bilemiyoruz tabii. Gör görünürde kimse yok. Right Gidiyoruz bakalım arkadaşlar. Buralar aha ona bir ses. Bir araba kalkıyor. Yine lan aşağı yaralı. Adamlar Lan seyahat izni almadan nereye oğlum? Burada Erangel valisi geldi. <laughs> Gerçekten sprey performansı efsane de ya cihazın. Aha. Bir kondi sesi alıyorum sanki. Şu binada bir fare. Pıt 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 pat ses çıkarıyor. Şu bombayı tutarsan kardeşim çok sevinirim. Ne oldu lan tutamadım mı? Demek ki tutuşun kuvvetli değil senin. geliyor ha. Şurada mı acaba? Şuradan şu bombayla Aha, aşağı atladı lan. lan göbel aşağı niye atladı lan? Ulan. <laughs> ne oğlum? Tek gözlü Arap ne yapıyorsun? Bir tarafı görüyor sadece diğer tarafı göremiyor herhalde. <laughs> Ahanda da burada bir ses var. Taner'de nerede ses aldım görüyorsun değil mi? Selamün aleyküm. Hadi kardeşim uğraştırma bizi 22 kilo almışız. Hadi kardeşim. Oy oluyor lan? Vay gönlü vay. Oğlum bunun sesi yukarıdan gelmedi mi? Ben bunun sesini yukarıdan aldım. Allah Allah. Sesler birden de değişti ya da benim kafa mı gitti? Oruç kafaya mı vurdu? Bu adam yukarıdaydı. Yoksa ışınlandı mı lan bu Allah Allah. Son 3 kişi aha kaçıyor. Gördüm seni. Gel seni. Vah. Üst. Ayı ola aynı ol yavaş lan. Nice. Gel bakalım gel arkadaşın nerede? Aman sen mi yoldan? Hoppa da. Winner winner. Çıkın dinler arkadaşlar. Gördüğünüz gibi efsane bir oyun oldu. Muhteşemdi. Bir... Ben çok eğlendim arkadaşlar. Böyle güzel bir like atıp. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın. Oruç kafaya vurduğu için fazla bir sohbet edemedik. O yüzden de kusura bakmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Öbür videoda görüşmek üzere. Bye bye.